Merhaba. Bugün programa Necip Fazıl Kısakürek'in bir şiiriyle başlamak istiyorum. Şiirinin adı Beklenen. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar? Evet, bugün çok özel bir konuğumuzla şiir üzerine etkili bir sohbet yapacağız. Sohbete başlamadan önce konuğumuz değerli müdür yardımcısı ve tarih öğretmeni Zuhal hocamız bize bir şiirle selam verecek. Hocam, sözü size bırakıyoruz.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu, ölmek hiç ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.
Hocam, ağzınıza sağlık. Çok güzel bir şiirdi.
Teşekkür ediyorum.
İlk sorumuzla başlayalım.
Tabii.
Şiirle tanışma süreciniz nasıl oldu? İlk okuduğunuz şiir aklınızda kaldı mı? O zamanlar ne düşündünüz?
Yani şimdi şöyle, aslında isterseniz bizim dönemimizde imkanlar şimdiki gibi değildi. Yani önümüze bir sürü şiir kitapları konmuyordu. İnternet teknolojisi bu şekilde değildi. Haliyle daha olumsuz, yetersiz şartlardaydık diyebilirim. Tabii ki neydi? Ben ilkokul yıllarımda da çok severdim. İçten gelen bir şey bu. Okumayı çok severdim. O Türkçe kitaplarındaki şiirleri, metinleri bile okumaktan büyük keyif alırdım. Tabii ki elime geçen kitapları böyle sınıf kütüphanesinde falan bir şeyler olursa onları okurdum.
Okumayı çok seven biriydim. Ama daha bariz bir şekilde ortaya çıkışı ya da daha fazla iç içe olmam derseniz ortaokuldan itibaren oldu. Ortaokula geçince insan biraz daha kendini tanımaya da başlıyor tabii ki. Ergenlik malum, hisler değişiyor, kendin değişiyorsun ve bu durumda etkilenme durumun da daha farklı olabiliyor. O dönemde tabii ki yine Orhan Veli'nin şiirleri karşımıza çıkardı, ders kitaplarımızda beğenirdim vesaire. Bir de küçük bir yerdeydim. Ben Nizip'te yaşıyordum. Açıkçası çok ciddi sosyal hayatın olduğu bir yerde yoktu. Ya da çevremde çok fazla okuyan, kitap okuyan, şiir okuyan kimse de yoktu açıkçası yani. Sonra bir gün karşı komşunun evine gittiğimde eşinin büyük bir kütüphanesi olduğunu gördüm. Ve bu kütüphanede yüzlerce, binlerce kitap vardı. Ve ben bunları tek tek okumaya başladım. İşte o zaman ben gerçek şiirle, gerçek edebiyatla ciddi anlamda tanışmaya başladım diyebilirim. İşte Rus edebiyatı, Alman edebiyatı, işte Tolstoylar, Dostoyevskiler, ondan sonra ne bileyim Emil Zola'lar vesaire vesaire çoğaltabiliriz bunları. Tabii bunun dışında şiirler, Cemal Süreyya, Atilla İlhan, onun dışında Ahmet Arif, Can Yücel vesaire bunları çoğaltabiliriz. Ve ben kendimi kaybetmiştim. Yani kendimi mükemmel bir şeyin içine düşmüş hissediyordum. İşte o zaman okumayla, şiirle olan, daha doğrusu şöyle diyeyim, başladı. Hayatımda çok fazla etkili olmaya başladı bu dönemden sonra diyebilirim. En fazla etkileyen şiir aklımda kalansa, birincisi ilk başta okuma nedenim buydu zaten. Tahir'le Zühre meselesinden çok etkilenmiştim. Onu çok, çok sevmiştim, hatırlıyorum. Bir de Atilla İlhan'ın Ben Sana Mecburum şiiri beni çok etkilemişti o zaman. Durmadan bunları okurdum. Bunu hatırlıyorum yani. Tabii sonrasında biraz daha bilgin arttıkça sen de ne yapıyorsun? İşte şiirde daha etkin de olmaya başlıyorsun. Seçiciliğin artıyor. Mesela bir süreden sonra ya işte bu garipçilerin, Orhan Veli'nin şiiri biraz daha mı sade geliyor? Hani daha bir edebi sanatların yoğun olduğu ya da anlatımın daha derin olduğu şeyler daha mı güzel oluyor diye daha zorlu, ağır şiirleri okumakta hoşuma gitti diyebilirim.
Şiir okurken genellikle duygusal bir deneyim yaşarız. Peki siz şiir okurken nasıl hissediyorsunuz? Şiir size nasıl bir edebiyat deneyimi sunuyor?
Müthiş hissediyorum. Onu söyleyebilirim. Yani şöyle bir durum, öyle bir şey ki şiirle birlikte başka birinin dünyasının içerisine giriyorsun. Mesela bazen depresyonun dibine de olan bir kişinin dünyasına, bazen aşk sarhoşu olmuş, kendini kaybetmiş bir insanın dünyasına girebiliyorsun. Ve bu durum seni çok mutlu ediyor. Bu farklı şeyleri yaşamak, bunu hissetmek insanı çok mutlu ediyor. Tabii ki bu durum ne anlamda da etkiliyor? İnsanın bakış açısını genişletiyor diyebiliriz. Yani empati kurma özelliğini geliştiriyor diyebiliriz tabii ki. Bu anlamda şunu söyleyebilirim aslında, şiir okumak bana yaşamayı hissettiriyor.
Bazı şiirler insanın kalbinde derinden izler bırakır. Peki hocam, sizde derin hisler bırakan şiir hangisiydi ve neden?
Ben de aslında benim için böyle özel, güzel bir yeri olan bir şiir var. Bunu çok severim. Eskiden beri, ilk okuduğum günden beridir diyebilirim. Attila İlhan'ın Piya şiiri. Neden bu şiir derseniz, şimdi önce şunu belirteyim. Attila İlhan'ın Piya şiirinin hikayesi şöyledir. Attila İlhan bir gün Kadıköy rıhtımında otururken bir nakliye aracı geçiyor önünden. Üzerinde Pakistan International Airlines yazıyor. Ve geçip gidiyor önünden Attila İlhan'ın. Attila İlhan bunun baş harflerini birleştiriyor Piya şeklinde ve bu önünden geçen nakliye aracını imkansız bir aşka benzetiyor. Şöyle diyeyim, hayalinde yaşadığı bir aşka. Şunu demek istiyorum, diyor ki işte belki de gözümüzün önünden geçip gidiyor aslında hayalimizdeki aşk ama ne biz ne de o bunun farkında değildir şeklinde bunun üzerine oturuyor, Piya şiirini yazıyor. Bu çok hoş bir şey diye düşünüyorum. Piya şiirinde ne anlatıyor? Öyle büyük, öyle imkansız bir aşkı ve çaresizliği anlatıyor ki, o kadar ciddi bir duygu derinliği var ki çok seviyorum. Beni etkileyen en önemli yönü maalesef gerçek dünyada bu tür şeyler çok fazla olmuyor. Hayali anlamdaki aşkı bu kadar güzel anlatması tabii ki çok hoşuma gidiyor.
O nedenle bu şiirin benim için güzel, özel bir yeri vardır diyebilirim.
Şiir bazen bizleri dünyadan uzaklaştırır. Bazen ise tam tersine içine çeker. Şiir sizin için nasıl bir deneyim? Günlük hayatınızdan koparır mı yoksa sizi daha mı içine çeker?
Şimdi aslında burada dengeyi kurmak önemli ve ben bu dengeyi çok güzel koruduğuma, kurduğuma inanıyorum. Yani nasıl? Öyle bir şey ki şiir ya da edebiyat anlamında okuduklarının içine tamamen girersen ve hiç çıkmazsan gerçek dünyaya uyum sağlayamazsın. Dağılırsın, bitersin. Ama bu dengeyi sağlayabilirsen işte o zaman gerçekten yaşarsın. Ne demek istiyorum ben? Şunu demek istiyorum. Öyle bir şey ki bazen okuduğunda az önce de ifade ettiğim gibi ciddi bir depresyonun içine giren birinin dünyasına girebiliyorsun. Hayal kırıklıkların, acıların depreşiyor, her şey gelebiliyor, sen onda kendini bulabiliyorsun, geçmişini sorgulayabiliyorsun, hayatını sorgulayabiliyorsun vesaire. Ama sonrasında bunu yaşadıktan sonra gerçek hayata döndüğünde işte o zaman mutlu olduğu şeyleri bulabilirsen o zaman gerçekten yaşıyorsun. Nasıl? Mesela ben edebiyat dünyasından besleniyorum. Kitaplarımdan besleniyorum, şiirlerimden besleniyorum. Okumakla ruhumu besliyorum. Ama sonra gerçek hayatta da keyif aldığım şeyler var. Küçük keyifler. Bunlar bile beni mutlu etmeye yetebiliyor. Haliyle bu dengeyi koruyabildiğime inanıyorum. Mesela ben şeye karşıyım. Bir ara ben sosyal medyada bir edebiyat sayfası açmıştım. İşte beğendiğim resimleri bir kitaptan alıntıyla ya da şiirlerden dizeyle bütünleştiriyordum ve çok güzel olduğunu düşünüyorum. İşte çevremde arkadaşlarım var, takip edenler. Üf Zuhal, çok depresif şeyler paylaşıyorsun. Üf bu ne? Depresyonda mısın? Bir sorun mu var? Ya ne oluyoruz ya? Ya ne depresyonu? Hani bunları okumak, bunları yaşamak, bunları hissetmek senin hayatla bağının kopması anlamına gelmiyor ki. Ben onları okumaktan keyif alıyorum. Acılarından kaçmayacaksın. Hayatından, hayal kırıklarından kaçmayacaksın. Yapay bir dünyanın içerisinde yaşamayacaksın. Onlar olacak ama sen yine yaşamını düzgün bir şekilde sürdüreceksin. İşte olması gereken budur. Sahte bir şekilde yaşamamak budur.
diye düşünüyorum. Ha mesela bunu biz aslında yazar ve şairlerde de görüyoruz. Mesela şöyle bir durum. Attila İlhan'ın öyle şiirleri var ki aşkından perişan olmuş, kendini kaybetmiş vesaire. Ama Attila İlhan'ın öyle düzgün bir hayatı vardır ki adam kalkıyor sabah erkenden, yürüyüşünü yapıyor, aynı saatte kahvaltısını yapıyor. Her zaman divan pastanesi denilen bir pastane var, orada oturuyor. Ondan sonra görüşmelerini yapıyor, şiirlerini yazıyor. Aynı saatte evine gidiyor, aynı saatte yemeğini yiyip uyuyor aynı saatte. Yani eğer gerçekten o şiirleri yazan kişi gibi yaşamış olsaydı bitik olurdu. Yani kısacası yaşamakla hissetmek aynı, bunlar aynı şeyler değildir.
Bugün güzel ve etkili bir sohbetin üzerine biz gençlere ne söylemek istersiniz hocam?
Lütfen okuyun. Şiir okuyun. Kitap okuyun. Elinizdeki o telefonları bırakın. Ben elinde telefon, kulağında kulaklıkla tükenmiş bir nesli görmek istemiyorum. Hissedin. Ne olursunuz okuyun. Kendinizi öğrenin. Hayalleriniz nedir? Neler düşünüyorsunuz? Nelerden keyif alıyorsunuz? Kendinizi tanıyın, insanları tanıyın. Hayata daha geniş bir bakış açısıyla bakmayı öğrenin. Ama ne olursunuz o telefonlardan uzak durun artık.
Bugün bizimle şiir üzerine çok keyifli ve etkili bir sohbet yaptınız hocam. Size çok teşekkür ediyoruz. Ve son olarak bir şiirle programı kapatmak ister misiniz?
Tabii ki. Benim için de büyük bir keyifti diyebilirim. Son olarak neyle kapatmak istiyorum? Aslında çok uzun bir şiir ama vaktimizin de biraz sınırlı olması nedeniyle Can Yücel'siz olmaz diye düşündüm. Ve Can Yücel'in şiirinden böyle bir kısmını okumak istedim. Canıma batan her halin bir felç gibi indi bedenime. Gözlerimden tut da ciğerlerime kadar kırgınım. Aslında ne sana ne olanlara. Kendime kırgınım. Ne maziye, ana hiç kırgın değilim. Anlatamadığım, anlayamadığım masalların bana yaptıklarına. Dinlediğim şarkılarda bana seni anımsatan şarkıcılara, beni anladığın kelimelerin her şeyi anlatıyor gibi oluşuna bir hayli kırgınım. Beni ben kırdım oysa ki.
İyi değilim. Galiba yoruldum. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Kalbime kalbimi kanıtlamaktan, kanıtladığıma kendimi inandırmaktan ve dahası kocaman bir sahada tek başıma koşmaktan yoruldum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok güzel bir şiirdi.
Ben teşekkür ederim beni konuk olarak aldığınız için. Edebiyat dünyasıyla çok iç içe olan biri olarak beni programa konuk etmeniz beni çok mutlu etti. Teşekkür ediyorum.
Bugün programımızda şiirle ilgili çok güzel bir sohbet yaptık. Programımız burada sona ermiştir. Bir sonraki yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.